Dışarı.
Ben hakemle oyuncu bana diyordum. Ben hakem, ortak oyuncu bana küfür etti.
Yeşil! Yeşil! Siyah! Şampiyon! Şampiyon!
Hadi beyler içeride devam haydi.
Oyuncusu Arda Ersin Sona'yla beraberiz. Öncelikle şampiyonluğu tebrik ederiz. Hayırlı olsun. Neler düşünüyorsun?
Teşekkür ederim. Grup aşamalarını çok güzel tamamladık. Çok güzel galibiyetler aldık. Her zaman kendi oyunumuzu yansıttık. Güzel galibiyetlerle buraya geldik. Playoff'larda bizim için daha zor oldu açıkçası. Playoff'larda da yine de biz savaşmayı bırakmadık. Kendimize yakışanı yaptık ve galibiyeti aldık. Üst lige çıktığımız için çok mutluyuz.
Evet. Bireysel olarak hedeflerin neler Arda? Süper Amatör Lig'de artık yükseldiniz. Senin bireysel olarak düşüncelerin neler? Bu liglerde neler yapmak istiyorsun Afyon futbolunda?
Tabii ki çok bir öyle hayalim, hedefim belirlenmiş bir var diyemem. Ama kendim her zaman geliştirmeye devam ediyorum. Bu işler nasip yani. Biz de nasip gayrete aşıktır diyelim. Her zaman yani çalışarak üstüne koymaya çalışıyoruz. İnşallah en iyi yerlere geleceğiz.
Biz de başarılı devam ediyoruz. Şampiyonluğunuz tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı çalışmalar.
Teşekkür ederim.
SPORAFYON TV YouTube kanalında neler söylemek istersin ekstradan? Şampiyonluğu için alalım.
Birkaç röportaj izledim. Çok güzel röportajlarınız var. Böyle devam edin yani.
Sağ olun. Başarınız devam ederiz.
Teşekkür ederim.
Devam ediyor. Murat Hoca ile beraber. Hocam şampiyonluğunuz hayırlı olsun öncelikle. Neler düşünüyorsunuz hocam?
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi bir galibiyet aldınız 6-2.
Allah razı olsun. Güzel bir galibiyet oldu. Güzel noktaladık. Biraz stresli ve sinirli geçti ama yani bizim açımızdan soğukta bir hava vardı.
Evet. Çok soğuk bir hava da vardı hocam.
İnşallah güzel bir şekilde tamamladık. Süper Amatör Kocaöz Belediyespor hayırlı olsun diyoruz.
Evet.
Biz üzerimize düşeni yaptık. İnşallah seneye de daha güzel bir şekilde.
Bundan sonra hedefler nelerdir hocam? Artık Süper Amatör Lig'de iyi bir takım.
Ya hedef Süper Amatör'de iyi bir takım yapmayı, genç bir takım yapmayı düşünüyoruz. Tabii planlama nasıl olur, ne gelir? Bunları konuşmak daha biraz erken.
Peki.
Zamanı gelince konuşuruz inşallah diye düşünüyorum. Süper Amatör'de güzel bir futbolla Kocaöz Belediyespor'un ismini kazımak istiyoruz yani.
Buradan SPORAFYON TV YouTube izleyenleri siz neler söylemek istersiniz? Artık amatör Afyon, siz de yükseldiniz.
Ben sizin nezdinizde Allah razı olsun. Size de çok teşekkür ediyorum. Afyon amatör futbolu bu şekilde taçlandırmanız, insanları onore etmeniz, ne bileyim onlarla bir röportaj yapıp Afyon futboluna hem sizin aracılığınızla da bu şekilde ulaşmış olduk, tanımış olduk. İnşallah daha güzel şeylerle beraber başarılı oluruz hep beraber. Çünkü sizle biz aynı amacı hizmet eden insanlarız yani.
Başarılı devam ediyoruz hocam.
Rica ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Süper Amatör Lig'de iyi çalışmalar dileriz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Evet, Kocaöz Belediyespor oyuncusu Furkan Akın'la beraberiz. Şampiyon oldunuz, neler düşünüyorsun?
Ya sezon başından beri çok çalıştık. Yaz kış demeden Murat hocamız da sayesinde buralara kadar geldik. Playoff'tan da 4'te 3 yaptık. Alnımız hakkıyla süper amatöre çıktık.
Evet, bu maçta da damganı vurdun. Bayağı güzel goller, farklı bir skor. Soğuk bir hava. Neler düşünüyorsun şampiyonluk adına?
Ya günümüzdeydik. Takım olarak bir bütünlük sağladık. Yani moralimiz yerindeydi. Yenip çıkmak istiyorduk. Başardık. Şampiyon olarak çıktık ikinci olarak.
SPORAFYON TV YouTube izleyenleri Kocaöz maçı için neler düşünüyorsun? Kocaöz Belediyespor hakkında yorumlar nelerdir? Gelecekte neler olacak sence?
Ya gelecekte aynı başarıyı süper amatörde de gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Tabii Murat hocamız sayesinde çok çalışıp inşallah Bal Ligi'ne de çıkarız.
Başarılar devam ediyoruz. Hayırlı günler dileriz.